Dur, dur. Titreşim yapmayın.
Lanet olsun. Başım dertte.
Jonas sana doğru geliyor.
Evet, görüyoruz herhalde. Çalıştırın tekneyi, çalıştırın.
Çekil onu.
Adinin teki olabilirsin. Ama asla korkak değilsin. Aferin.
Zıpkınları etorfin enjekte edecek şekilde hazırladım. Bir katil balina on cc ile bayılıyor, yirmi ile ölüyor. Ne düşünüyorsun?
Bence bütün şişeyi kullanalım gitsin.
Bunun iyi bir fikir olduğundan hala emin miyiz?
Ne, köpek balığı kafesi işte.
Ama plastik bir kafes bu.
Bunu söylememişsin gibi yapacağım. Bu güzel şey polikarbondan özel tasarımı sayesinde çatlamaz, kırılmaz, sadece bükülür. Ve bu durumda bu kalınlıkla santimetre kareye elli beş ton yük binmesi demektir. Kırılması içinse dört yüz beş yüz bin ton basınç gerekecektir.